Öfke varsa bir insanda şunu çok iyi bilmemiz lazım. Her zaman öfkenin altında yatan duygu ve his korkudur. Terk edilme korkusu olabilir, kaybetme korkusu olabilir, reddetme korkusu olabilir. Ne aklınıza geliyorsa bir insan öfkeliyse korkularıyla yüzleşmiyor demektir. Korku stresi yaratıyor, stres öfkeyi tetikliyor. Korku bir histir, öfke bir duygudur. Duygular sizin davranışınıza, bedensel hareket davranışınıza yansır. Korkularıyla yüzleşmesi lazım bir insanın. Hayatta en çok nelerden korkuyorum diye kendisine sormalı ve bu korkular benim başıma gelirse en kötüsü ne olur diye kendi kendini kazmalı. Bilinçli zihin. Bu korku benim başıma neden gelirse en kötüsü ne olur dediği an %50 o korkuyu bilinç altından mantıklı zihne taşıyabiliyor. Ve bu ister istemez onun davranışına yansıyor. Bir insan kendisi sürekli öfkeliyse, sürekli öfke duyuyorsa korkularıyla yüzleşecek. Eğer korkularıyla yüzleşmezse kişi hayata karşı olan öfkesi daha da artar. O yüzden diyorum ki o öfke kontrolünüzü sağlayabilmeniz için korkularınızla yüzleşmeniz gerekiyor.